Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Nevruz kardeşimizin iki bin on dokuz model Ford Fiesta Titanium aracındayız. Ee, Sefaköy'deki yerimize geldi arkadaşımız. Biz bu aracımıza bugün e, şöyle söyleyeyim, hız sabitleyici yaptık, geri görüş kamerası yaptık. Onun dışında Sync üç ekranımızı navigasyonlu ve e, video oynatıcılığı olarak ekledik. Onun dışında da gizli özelliklerimiz olan alarm, kapıları kilitlemede korna sesi, otomatik kapı kilitleme gibi özelliklerimizi açtık arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle isterseniz önce bir geri görüş kameramızdan gösterelim. Daha sonra aracımızın içine geçelim. Geri görüş kameramız bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi bagaj açma butonuyla bütünleşik, e, tek parça bir kameradır arkadaşlar. Tamamen orijinal görünümdedir. İthaldir. Ee, aracımızın içine geçelim. Şimdi aracımızdayız şimdi. Ee, geri vitesi aldığımız zaman aracı gördüğünüz gibi kameramız e, açısı e, ve görüntü netliği oldukça iyidir arkadaşlar. Hem arka tamponumuzu görebiliriz hem de sağ ve sol açısı görmüş olduğunuz gibi geniş bir açıdır. Onun dışında bu aracımıza biz medyadan şöyle gösterelim. Video oynatma işlemimizi yaptık. Arkadaşımız artık Sync ekranından hareket halinde de dahil, e, video izleyebilir. Onun dışında aracımız navigasyonlu oldu. Görmüş olduğunuz gibi buradan navigasyonunu da kullanabilir. Klima sekmesine şu şekilde göstereyim. Buradan otomatik klimasını buradan yönetebilir arkadaşlar. Aynı şekilde isterse e, direksiyonumuzdaki ses tuşundan sesli komut üzerinden de klima diyerek istediği dereceye ayarlayabilir. Hız sabitleyicimiz biliyorsunuz bu, bu araç titanyum olmasına rağmen normalde bu tür araçlarda e, hız sabitleyici olmuyor. Biz bu aracımıza hız sabitleyici montajımızı da yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela ekrandan düğmeye bastığımız zaman aşağıda set yazısını görmektesiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, yaptırmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz elli dört üç yüz elli dokuz otuz sekiz otuz nol numaramdan bana ulaşabilir. Ee, bir sonraki videomuzu izlemek için, gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günlerde, sağlıcakla kalın arkadaşlar.